Jelibon sıralıyoruz. Kolalı, karışık 2. Ben pofuduk olanları sevmiyorum ki. Bak 3 bu. Pek sevmem Haribo'yu. Yalnız her şey Haribo'nun sanırım, evet. Çilekli. Yok mu bir sözün seni severken tadım günü. Şöyle söylerken kendimi kaybediyorum. Kola 1. Bunu bekliyordum. Bu ne? Bayılırım ya. Keşke bu da 1'e gelseydi. İki tane bir olsaydı şöyle. Ne karışık ama öyle pek sevmem. Ya en sevdiklerimden birinin arasında ben 3 tane seviyorum. Kolalı. Bundan bir de neydi ya? Unuttum ismini ama neyse. Unuttum ismi neydi ya? Şu 8'de olan.